Merhaba, bugün Soltis'in 50 güneş faktörlü stick allığını deniyoruz. Denedim, uyguladım, bir kat daha üst üste uygulanabilirliğini göstermek için. Seramid, E vitamini ve skualenle birlikte aynı zamanda cildinize de bakım yapıyor. 50 güneş faktörlü olması, dışarıda çantanıza böyle kolaylıkla atabilmeniz ve böyle tatlı bir pembelik vermesiyle de bence güzel bir ürün. Böyle kuru kuru değil, nemli duran bir ürün aynı zamanda. Şimdi ben bir kat uygulamıştım. Ben şöyle bir kat daha geçeceğim üstünden. Çok fazla dağıtmaya bile gerek yok benim için. Dudakta az renk veriyor. Bir parmağımla deneyeceğim. Nemli bitiş. Elimde de şöyle göstereyim. Böyle tatlı, tam yaz günleri için çantaya atçık. Yanaklarımızda güneşten koruyan bir ürün. İndirimde bulursanız lütfen takip edin. Tavsiyemdir.